Fethiye'ye geldik. Ece Saray Marina'da atık suyumuzu verdik. Seyre çıkmaya hazırız. Fethiye'de Marina'dan ayrıldık. Şimdi akvaryum koyuna doğru gidiyoruz. E, dalış tüpümüzü doldurmak için bir diving e, teknesine vermiştik. Onlar şu anda oradaymış, yanlarına gidiyoruz. Oradan sonra belki orada kalırız ya da Sarsala koyuna gideriz. Çünkü bugün Duru da bizimle. Yarın ayrılacak bizimden. Onun için oradan alacaklar. Bakalım. Akvaryum koyundayız. Tarık Base Diving Center'la tüple dalış yaptı. Burada mağaralar varmış. Şimdi çıkıyorlar. Burada başka markaların da tekneleri var. Bunlar bizim tüpümüzü doldurdukları için almaya geldiğimizde bir de dalayım dedi. Mağaraları görmüş olurum. Öyle biraz sonra Sarsala'ya doğru yol alırız herhalde. Yandaki tekneye abord olduk. Çapa da attık ama böyle bir garip bağlanma şekli. Suyun içinde değişik bir şeyler yüzüyor. Kalamar mı acaba? İki gündür Küçük Sarsala koyundayız. Burada böyle acayip bir tekne trafiği oluyor her gün. Bunlar böyle geliyorlar, yanaşıyorlar, çıkıyorlar, tekrar geliyorlar. Bu restorantan sanırım kiralama işlemleri yapılıyor. Onun için ya da yarış var bilmiyoruz. Sürekli bir yanaşma ve ayrılma var. Şöyle göstereyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. on bir tekne yanaşmaya çalışıyor şu anda. dört tanesi de yanaşmış. Akşam da canlı müzik vardı restoranda. Böyle güzel bir koy burası, küçük. Çok seviyoruz burayı da. Burada kalalım dedik bu sefer. Durucuğumuzu uğurladık. Babaannesiyle büyükannesi gelip aldılar sabah. Yanımız boş. Aa, Tarık balık yakaladı. <laughs> Al bezle. Tarık tamir tadilat işleri yapıyor. Neler yaptın bize bir anlatmak ister misin? Çok uğraştım bugün.
<laughs> Önce duşakabinin e, tutamaçı bozulmuştu. Yani vidası çıkmıştı. Ona daha bir büyük bir vida taktık, sıkıntı olmasın, tutmasın, tutsun diye. Sonra da e, tuvaletin, elektrikli tuvalet su girişinde sıkıntı vardı. Elektrikli bir check valve'ı var. O evet, sifon suyu vermiyordu.
Sifon akıtmıyordu.
Biz de <laughs> duşla ya da bir kovayla dolduruyorduk suyunu. E, bunu yapmışlardı ama iyi çalışmıyordu. Biz de sancak taraftaki sağlam olanı söktük. Nasıl yaptıklarına baktık. Çünkü yayları falan dağılmıştı. Nasıl yaptıklarına baktık. Aynı şekilde yaptık, taktık. İkisi de çalıştı.
Heyecanlıydı ama o iş bayağı bir. Öbürü sağlam olanı da sökmek.
Aynen. Bir de sintine pompası var şimdi. Sintine pompası da bozuldu. Zaten düzgün de çekmiyordu ya.
Neyse sonuçta tamamen bozuldu. Yani sigorta yaptırıyor takıldığı için açtığımız anda. Onun yenisini aldık. Şu zor bulduk şundan. Johnson marka bir şey, bin iki yüz elli galon.
Aynısını aldık. Bakın şurada söktüğümüz bozulan.
Evet, aynısını aldık. Bozulan. Onun elektrik kablolarını aynı yerlere bağladık. Aynı şekilde taktık. Onu yerine monte edeceğiz. Bir de yanında şunu gördük. Bu da pisti. Onu da şimdi temizliyoruz. Bakalım e, su almasın. Buraya bazen çünkü çok az bir yerlerden su geliyor. Onu çözmeye çalışıyoruz.
Bir sürü iş yaptık yani bugün.
Evet. <laughs>
Evet, gece operasyonu yapıyoruz. Ben balık tutuyordum. Sonra içeri gitmem gerekiyordu. Oltayı şu demire taktım. Ondan sonra geldiğimde takılmıştı bir yere. Sonra fly fish'i saldık ne oluyor diye. Oltamın ucuna balık gelmiş, şu gördüğünüz balık. O da aşağıdaki tonoz halatına takılmış. Şimdi ne yapsak ne etsek onu düşünüyoruz.
Tonoz halatını tutup çekeceğim.
Tonoz halatını çekecek Tarık şimdi. Ondan önce de yemek yerken kase düşmüştü suya. Onu da çıkarttık fly fish'le.
Haydi.
Balık avlarken içine hamurumu koymuştum. Ayağımız çarptı gitti. Evet, şimdi halatı tuttu.
Evet, şu, şu sarıdan çekeceğiz. Şöyle çekeceğiz. Bakalım gelecek.
Çek bakalım. Kamerası çalışıyor mu?
Evet. Şu an çekebiliriz.
Şu an benim şey boşladı.
Geliyor geliyor.
Misine boşladı.
Boşta değil, geliyor beraber.
Çekeyim mi masinemi?
Beraber geliyor. Çekemez. Ben çekeceğim. Evet.
Evet, operasyon yaptık. Ben dingiyle gittim. Vallahi bu çupraya benziyor. Büyük de bir çupra. Şey, tonoz halatını oradan aldım. Bu tarafa doğru çektim. Böyle yakaladık. <laughs> Şimdi çıkartma zamanı. Drone'umuza misine dolandı operasyon sırasında. Şimdi onu kurtarmaya çalışıyor Tarık. Çok da dolanmış. Misinenin ucunu aldın mı içeri? Kurşunlu tarafa.
Buradan.
Son dakikada yakaladım. Tonoz atıyorlar. Böyle bir vinç geldi. Muhtemelen restorantın tonozu olacak. Şimdi operasyona gidiyorum. Telefonum çaldı. Dedi ki eşiniz Sıralı Bük'te kalmış, gelip alır mısınız? Sıralı Bük'e doğru gidiyorum Tarık'ı almaya. Pili bitmiş. Evet, Sıralı Bük'e giderken Tarık'ı yolda buldum.
Ne oldu? <laughs> Şarjın mı bitti?
Evet.
Buraya kadar nasıl geldin?
Vallahi inanılmaz yere gittim. Şu adaların arkasından dolaştım.
Ee?
Ondan sonra önce karşıya gittim. Fakat e, bir hakkım vardı. Hangisi bizim koy karıştırdım.
Hadi ya.
Yanlış koya gitmişim. Sonra bir daha gelecek pilim kalmadı.
Hadi ya.
Senden rica ettim, sağ olsun telefonla aradılar.
Evet geldim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi gel. Küçük Sarsala Koyu'nda trekkingdeyiz. Az önce aşağıdaki restoranda yemeğimizi yedik. Hava kararmadan da ormanda yürüyüşe çıktık. Burada da bir rota var. Yukarıda bir bayrak direği var. Her gün oraya kadar çıkıp geliyoruz. Geçen günlerde gece karanlıkta gittik yani. Böyle göz gözü görmüyor. Elimizde fener. Feneri kapattığımız anda her taraf simsiyah oluyor. Bayağı maceralıydı ama burası artık bizim evimizin arka bahçesi gibi oldu. Evimizde yürüyor gibi mutlu mutlu yürüyoruz. İşaretleri takip edip bayrak direğine kadar çıkıyoruz. Sonra tekneye geri dönüyoruz. Böylece her gün sporumuzu da yapmış oluyoruz. Hadi gelin bakalım hep birlikte devam edelim. Burada da bir tane kırmızı işaret var. Burada kırmızıları takip ediyoruz. Böyle çok güzel yollardan yürüyoruz. Güzel de işaretlendirmişler. Her yerde kırmızı çizgi var. En tepeye çıktığınızda da Sarsala Koyu'nu panoramik olarak görebiliyorsunuz. Ekim ayında güzel bir trekking oluyor bizim için. Hava biraz erken kararıyor. Artık ilk geldiğimizde çok heyecanlıydı böyle aralardan geçmek falan. Acaba doğru yoldan mı gidiyoruz, ne yapıyoruz diye. Şimdi artık öğrendik bu yolları. Kolay geliyor. Trekking'den yağmurla döndük. Trekking yaparken de balisi olan başka bir arkadaşla tanıştık. <laughs> O da bizimle geldi. Şimdi teknemizi gösteriyoruz ona. Sohbet ediyoruz. Acayip bir gök gürültüsü var. Şimşekler çakıyor. Yakalamaya çalışıyorum onları da bu arada. Kış geldi burada. Ben de yarın İstanbul'a dönüyorum. Tarık bir süre daha kalacak teknede. Sonra birlikte gelip kapatacağız tekneyi. Yani bir, bir hafta daha sularda teknemiz. Böyle. Aa, gündüz gibi çok şimşek çakıyor. Tarık'la yeni tanıştığımız arkadaşımız da sualtı drone'u yüzdürüyorlar.
Ne oldu Tarık?
Drone buldum aşağıda, baksana diyeceğim.
Oo, bayağıdır suda. Çıkart bakalım. Vallahi bunun pili bitsin diye kullanıyorduk. Şimdi bitmeden önce, gitmeden önce. <laughs> Tarık dalıyordu. Dolaşırken drone buldu. <laughs>
Evet.
Ne kadar açıktasın acaba? Nerede drone? Şey?
Ha? Hemen
Bizim sualtı drone'u nerede acaba?
altımızda herhalde.
Çıkart bakalım. Çekelim.
Çekiyoruz, açık.
Oo, kekomoz tutmuş her yer. Çok ilginç. Pili de üstünde mi düşmüş mü suda o da?
Suda gördüm aşağıda.
Evet geldi. Gel bakalım. Biraz daha gel. Ay düşüyor. Bırak. Açabilirsin. Bu hale gelmiş. Gördüğünüz gibi. Sarsala koyundan çıktık. Marinamıza doğru yol alıyoruz. Yelkenlerimizi açtık. Motorla da destekliyoruz. Çok güzel bir hava var.
Sıçtı telefonu.
Burada olursa burada ne var? Bordo. Oraya vurur. Vurduğu zaman da parmakları kırılır. Ve kendini bırakır. Onun için halatlardan devam et.
Şu.
Sol, sadece sol.
Çek.
<laughs> Gözcü çok komik. Şu kafası çıkmış olan gözcü.
Abi şuraya yanaş.
Zabıta da sırasını bekliyor.
Zabıta da geldi, sırasını bekliyor.
Hadi! Tebrikler size.
Burada yine balıktan falan yok. Kesinlikle. Sadece şöyle tutuyorsun bunu. Tut bir. Bu şekilde bastırıyorsun aşağı doğru. Eğer bunu tutmazsan bu ne yapıyor? Yukarı çıkıyor. Şu şekilde. Adam iyicene kapatıyor. Onun için aşağı doğru çek. Çek. Tamam. Bu şekilde. Öbür el havada. Öbür el havada. Bu, bu ikisi de havada arkadaşlar. Tekrar anlatayım.
Evet, tamam hocam.
Hemen gir. Yürü. Oturmayı bilmiyor, gider öyle. Sadece evet. Kartal'a kadar gider o. Sol el sadece. Sadece sol el. Sol el. Sadece sol el. İyi misin abi? Evet. Hop. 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 Döndür adamları. Hop. Hop. Döndür böyle. Döndür. Bu tarafa doğru. Bak bana doğru gel. Sadece sol sol böyle. Hop. Bekle.
Ha bana olmaz o. Öyle düşünüyor.
Bekle. Bekle. Eli havaya kaldır. Çift kol. Çift kol. Çift kol. Çift kol. Evet devam. Devam. Adamı bırakma. Devam. Sol kol. Sadece sol.
İyisin.
Kuru çıktılar. Yangın tatbikatındayız.
Şimdi bir kişi yangın vanasına bağlayacak bunu. Kenarı nerede? Böyle gel. Vana açıldı. Hortumu ne edeceğiz? Yani eskisi gibi katlayacağız ve yerine koyacağız.
Ondan sonra bana mı hocam? El cepte olmaz ama asıl. Diyene bak. Ama ben şu an çekmiyorum.
Geliyorum abi, geliyorum.
Bir tane. Vallahi çevirdi.
Çevir çevir çevir.
Pancar motora kola.
Tel mataforanın önündeki tele gelecek sıra ve onu